Sen bana en başında eğer maddiyattan bir sıkıntın olduğunu söyleseydin ben senin zaten yanında olur ya da olmazdım. Ama sen,
Yayınlandığı ilk günden itibaren çeşitli sahneleriyle sosyal medyada sıkça gündem olan Kısmetse Olur programında yine bir sahne sosyal medyanın gündemine oturdu. Programa katılan kişilerden Cansel, Oğulcan'ın en yakın arkadaşına mesaj attığını ve kendisini zengin olarak tanıttığını söyledi. Kendini zengin gibi tanıtan Oğulcan'a ders vermek isteyen Cansel'in ifadeleri sınırı aşınca birçok kişiden tepki aldı. Oğulcan'ın maddi durumuyla alay eden Cansel zenginliğiyle övündü.
sen bana en başında eğer maddiyattan bir sıkıntın olduğunu söyleseydin ben senin zaten yanında olur ya da olmazdım. Ama sen bana iki üç hafta sonra, haftalar sonra bunu söylediğinde buradan beni vurmaya çalıştığını, bu ilişkiyi bitirmeye çalıştığını görüyorum.
Hı.
Ben hiçbir zaman maddiyat açısından bir problem yaşayan bir insan değilim. Benim arabalarım var, evim var, ailem olsun, işim olsun, çok iyi bir yerdeyim maddi olarak. Ben hayatımda öncelik maddiyatı koymadım. Maddiyat gerekli dedim. Evleneceğim aday da gerekli. Bir, bu gayet normal bir şey maddiyat ön planda olması. Ön planda ama önceliğim değil. Önünde değil. Öncelik sevmek, tanımak, bir şeyler hissetmektir. Ondan sonra ben hayatıma alacağım kişinin zaten maddiyatını, işini, gücünü, bunları hepsini bilirim. Ve bir şekilde oldurmaya da çalışırım. Tamam. Sana bir şey vermek istiyorum son kez.
Evet.
Dıdıt. Akbiliniz yüklenmiştir. Son Hanımköy otobüsü kalkıyor. <laughs> En son Bulgaristan'da kalmıştı. Acaba bu sefer nereye gideceksin? Çok merak ediyorum. Akbilini doldurdum bu arada. İstediğin yere gidebilirsin.
Kız ben şok.
Tamam. Bu muydu yani?
Yetersiz bakiyesin.
Bu mu?
<laughs> Benim için yetersizsin.
Hı?